Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yerel disk C'yi boşaltmayı göstereceğim. Evet, bilgisayarıma giriyoruz. Buradan yerel disk C. Buna sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz ve buradan diski temizleye basıyoruz arkadaşlar. Bu kendi diski temizliyor. Ben önceden yaptığım için bende çok yer boşalmayacaktır arkadaşlar. Ama siz de eminim bayağı bir yer boşalacak. Evet, bunların hepsinde tik işareti olacak. Ondan sonra tamam diyorsunuz. Dosyaları sil. Şimdi biraz bekleyeceksiniz. Bende çok yer gitmeyecek. Çünkü yani belki az gider, göstermez. Önceden yaptığım için. Şimdi bundan çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra clean var. Yani çerez temizleme. Ürünleri yani bunları temizliyoruz. Şimdi bunların hepsinde klik olacak. Böyle temizliğe başla. Tamam. Şimdi silindi arkadaşlar, 16 MB. Şimdi buradan analiz. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan belgeler, karşıdan yüklenen, burada yüklenenlerin tümünü sileceksiniz arkadaşlar. Ben sildim. Bayağı bir yer boşaldı. Benim yerel disk C 2 GB'lıktı. Yani kırmızıydı, dolmuş gösteriyordu. Onun sayesinde bayağı bir yer açıldı. Şimdi evet, bura karşıdan yüklenenler, burayı sileceksiniz. Buradaki bütün her şeyi sileceksiniz arkadaşlar. Onları öneririm. Ondan sonra bu kadar arkadaşlar. İyi günler dilerim herkese.